Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün satranç e, Deniz siyah, ben beyaz. E, kim kazanacak? iki set yapacağız. üç, dört, iki veya üç işte. üç set yaparız. Başla Deniz. Arkadaşlar taşlar inşallah net gözüküyor. Siyah biraz kötü gözüküyor, kusura bakmayın.
Siyah olduğu için, burada karanlık olduğu için.
O da sıkıntı.
Hı. Arkadaşlar bir hamle yapmaya çalıştım. O hamle olmadı. Aa, yanlış taraftan yaptık. İçime içime. Abo. Yanlış yaptım. Mantıklı çocuk.
Buzunlar ettim içime. Hasan kulübünü kendini şah yaptı.
Hı?
bir sıfır yeniyorum arkadaşlar. İlk seti ben aldım. Galiba Deniz'de ilk defa bu kadar kol, hızlı yendim.
Arkadaşlar taş oynatınca tam net gözükmüyor.
Evet Deniz.
Hı. Hı.
Gigi Geyran, Gigi Geyran, vursun ettim içime. Hasan kulübünü aç sesin içine. Gigi Geyran, Gigi Geyran. Vursunlar ettim içime. Hasan kulübünü. Rus Karamastovelar Karam.
Arkadaşlar bir tek atımla bir piyonumu oynattım, o kadar. Bir piyon da benden gelsin.
Abi. Ve kendini yine şah yaptın. <laughs> Deniz'i iki sıfır. Arkadaşlar Deniz'in gerçekten bug'ını buldum. <laughs> Kendini şah yapıp
Elim ısınmadı ondan, elim ısınmadı. Başlıyorum.
Başla.
Eski taktiğimle başlayayım. Belki o bir işe yarar.
Eski taktik.
Evet, öğretmen dediği taktikle başlarsak. Ee,
Vursunlar eteme.
ee,
Hasan kulübünü aç da sesin içime. Gege Geran. Gege Geran.
burası.
Son durak. My God. My God. Şah. Ben nasıl görmedim ya.
Sen benimkini yeseydin ikimizinkini gider.
Birisi bakın
Osman duş. Duş. Duş.
Hmm. Ya yok bunu uğraş. Yes, yedi taktik. Tuzak. <laughs> Tuzak.
Ben ne?
Oyna.
Bir lokum gitti değil mi?
Lokum derken.
<laughs> Bilmiyorum ismini. Beyazın bir kilini çalmamız lazım. Yes, bir lokum gitti.
Lokum değil bir kök yönü.
<laughs> Kök yönü gitti. Bir kök. İsmini öğrendim.
Evet.
Hmm. O yüzden hiç siyahta taş yok ki. Hep piyonları var siyahta. Bir tane de at varmış. Onu öğrendiğim iyi oldu ama benimki de gider.
Aklımda iyi bir feci bir fikir var.
Aklımda benim de fecinin fecisi fikir var.
Oğlum ya.
Hı, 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 hı.
Önden taktik çalan Deniz.
İkimizinki de gider. Yapma etme bak. Ay, o taktik. O da varmış. Şah.
Ne şahı?
Ya.
Ha.
Bir piyonon oynarsaydı direkt mat yapacağım da. Oynatmıyor.
Aklımda iyi bir fikir var. Ne istiyorsun Deniz? <laughs> Neredeydi?
Burada.
Ya yeter. Şimdi nane yedik. Her türlü gitti mi?
Yo.
Gitti.
Ee, yo. Buraya götürsem benimki de girer.
Mantıklı. İkimizinki de gider.
Mantıklı adam.
Ayaz'ı kandırabilir miyiz bu konuda? Arkadaşlar bu eli vermemem lazım.
Verilecek.
Aa.
Hasan Kulübü.
Arkadaşlar Ayaz'ı mat yapmaya çalışıyor.
Hmm.
Tamam onu yemeni istiyorum.
Oğlum aklıma iyi taktik gelmiyor.
Bu benim bu yenidir.
Filci oynadım bir maç. Onu yemedim ya burada.
Yedim ya daha demin piyonlu.
Ben senin taşını yedim ya. Unuttun mu?
Hayır ben seni piyonla yedim bunu piyonla.
Tam koy. Oyna. Oyna Deniz.
Hı hı.
Şah.
Anne ne yapıyor?
Şah.
Ben de ne yapayım valla. Sabah işi.
Şah dedim.
Yemek yapıyorum bir taraftan.
Yani.
dört beşte bitiyordu.
Deniz üç sıfır.
beş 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 ben beş.
Anne hafta sonu bir triko şey yapıyorum.
Tam Deniz diğer videoda şey yaparız dedim.
Sonra bir hafta değil.
Uzatma beş, uzatma beş.
O yüzden biraz uğraştım yani.
on bir dakika.
beş. Daha çok az, bir saat oldu.
Tam Deniz şimdi diğer videoya geçeriz. Diğer videoda da yaparız.
Tamam. De. Hadi güle güle.
Alıyorum.